Neyi istemediğinize dikkat ettikten sonra onunla zıtlıklar oyunu oynayın. Neyi istemediğinizi anladığınızda o düşünceyi tersine çevirin ve bunun tam tersinin ne olacağını bulun. Örneğin hasta olmak istemiyorum diyorsanız o zaman bedenime ne olursa olsun her zaman sağlıkla uyum içinde olacağıma güveniyorum demelisiniz. Mağduriyet halinde olan bir kişi kendi gerçekliğini yarattığına dair hiçbir fikrinin olmadığı bir güçsüzlük hali içindedir. Bu yüzden onlara nesnel gerçekliğe odaklanmayı bırakmalarını, yalnızca kendi öznel gerçekliklerini önemsemelerini söylüyoruz. Yaratmak istediklerini yaratmaya başlamalarını ve bunu yapmak için duygusal sistemlerini kullanmaları gerektiğini belirtiyoruz. İstediklerini elde eden insanlara bakarsanız, önce ne istediklerini bulmak için zaman harcarlar. Öylece oturup neden istediklerimi elde edemiyorum diyen insanlar için cevap çok basit. Almak istediğiniz cevap ile sorunuz aynı frekansta değil. Ne istediğinizi bilmediğiniz fikrini pekiştirmeye devam eden panik modundaki iç sesinize dikkat edin. Bu düşünceleri potansiyel olarak ne istediğinizi bilmeye kaydırın. Bilmek önemlidir çünkü bunu yanlış anlayamazsınız. Hayatınızı yaşarken bilseniz de bilmeseniz de tercihler yapmak zorunda kalıyorsunuz ve bu tercihleriniz evrenin genişlemesine sebep oluyor. Zaten buraya gelmenizdeki ilk neden de budur. Yani ne istediğinizi bilseniz de bilmeseniz de evren bilinçli olarak mesajınızı alıyor ve genişleme gerçekleşiyor. İstemediğiniz bir şey mi var? O zaman onunla oyun oynayın. Birçoğumuz ne istediğimizi bilmiyor olabiliriz ama birçoğumuz için de içinizde bir yerlerde kesinlikle kırgınlık ya da direnme duygusu vardır. Bunun için neyi istemediğinize dikkat etmeniz gerekir. Neyi istemediğinize dikkat ettikten sonra onunla zıtlıklar oyunu oynayın. Neyi istemediğinizi anladığınızda o düşünceyi tersine çevirin ve bunun tam tersinin ne olacağını bulun. Örneğin hasta olmak istemiyorum diyorsanız o zaman bedenime ne olursa olsun her zaman sağlıkla uyum içinde olacağıma güveniyorum demelisiniz. İşlerin sizi neden gerçekten rahatsız ettiğini anlamak için ona zaman ayırın. Sevmediğiniz bir şeyi neden sevmediğinizin ayrıntılarını anlarsınız. Bu size gerçekte ne istediğiniz hakkında doğru bir fikre götürecektir. Evreni ayrıntılarla değil, özüyle sınırlamaya çalışmak en doğrusudur. Mevcut işinizin ayrıntılarına odaklanmak ve bunları bir sonraki işinizin ayrıntılarını anlamaya çalışmak için kullanmak yerine duygulara odaklanın.
Şu anki işiniz duygusal olarak nasıl hissettiriyor? İlham alıyor musunuz yoksa sıkıldınız mı? Orada mutlu musunuz yoksa kızgın mı? Kendinizi güçsüz mü hissediyorsunuz yoksa güçlü mü? Neden böyle hissettiğiniz önemli değil. Siz sadece bu olumsuz duyguları tanımlamak istiyorsunuz. Artık ne hissetmek istemediğinizi bulmak için bu listeyi kullanabilirsiniz. İlham almak istiyorum, heyecanlı hissetmek istiyorum, işime bir katkım varmış gibi hissetmek istiyorum. Belki de istediğiniz şey size ailenizle daha fazla birlikte olma özgürlüğü veren bir iş. O zaman istediğiniz sizi daha özgür hissettiren bir iştir. Mevcut işinizde kendinizi güvensiz hissediyorsanız, o zaman büyük ihtimalle istediğiniz şey kendinizi güvende hissettiren bir iş. Bunu bir ters çevirme hareketi olarak düşünebilirsiniz. Neyi istemediğimi çok doğru bir şekilde anlamak, ne istediğimi bilmeme yardımcı olur. Ve ancak ne istediğimi öğrendiğimde buna odaklanabilirim. İnsanlar genellikle çekim yasası olarak adlandırılan yansıtma yasasını öğrenir öğrenmez ben bununla nasıl eşleşebilirim sorusunu sormaya başlarlar. Çünkü kendi bilinçlerinin frekansının ışık frekansında titreşen insanları, yerleri, şeyleri ve deneyimleri kendine çektiğini veya onlara davet ettiğini fark etmeye başlarlar. Benzeşme tabanlı bir evrende dışarıda olanların içeride olanların bir yansıması olduğunu fark etmeye başlarsınız. Bir şeyi deneyimlemek için titreşimsel bir eşleşme sağlamanız gerekir. Ne kadar bilinçli olursanız yaşam deneyiminiz üzerinde o kadar fazla kontrol sağlayabilirsiniz. Çünkü kişisel titreşiminizi kontrol edebiliyorsanız şu anda yaşadığınız yansımayı da kontrol edebilirsiniz. Bununla birlikte bir noktada istenmeyen şeyleri artık deneyimlemeyeceğiniz bir bilinç düzeyine ulaşabileceğiniz fikri gelir. Sanki bir şekilde ne kadar bilinçli olursan karşıtlıktan o kadar muaf olursun. Ve yine yeterince bilinçliyseniz ve titreşiminizi yeterince kontrol edip iyileştirir ve arındırırsanız artık herhangi olumsuz bir deneyimle eşleşmeyeceğiniz, yalnızca olumlu deneyimlerle eşleşeceğiniz fikri gelir. Zıtlığın zaman ve uzay realitesinin bir unsuru olduğu seçimini yaptığınızda zıtlığın sizin için her zaman geçerli olacağını anlamanız gerekir. Zıtlık genişleme için bir üreme alanıdır. Bununla ne demek istiyoruz? Aksine istenen ve istenmeyen olumlu ve olumsuzları kastediyoruz. Arzu ettiğiniz bu karşıtlığın içinden sıralamadır. Arzu istenmeyenden doğar ve arzu tüm evrimi daha büyük bir evrenin içine iten bir şeydir. Bu nedenle zıtlıktan muaf olduğunuz bir zaman olmayacağı gibi genişleme sürecinden de muaf olduğunuz bir zaman olmayacaktır. Genişleme sürecinden muaf olsaydınız hayat kesinlikle anlamsız olurdu. İlk etapta hayatın tüm noktası budur.
Var olan her şeyin istenen ve istenmeyen unsurları vardır. Var olan her şeyin bir artısı, bir eksisi vardır. Var olan her şeyin bir pozitifi ve bir negatifi vardır. Her şeyin doğasında zıtlık vardır. Ve ne kadar bilinçli olursan ol, görünen durum yine de bu olacak. Çoğu insanın üzerinde çalıştığı şeyi yansıtma yasası olan çekim yasası oldukça basittir. Bu arada öz farkındalık için bir araç olan yansıma kavramıdır. Şimdi bunu bu şekilde basitleştirebileceğimize göre aklınıza ne geliyorsa öyle düşünün. Doğru mu görüyorsun? Aslında yansıtma yasasını fazla basitleştiriyoruz. Bunun nedeni insanların yansıtan tek bir şey olduğunu düşünme eğilimine sahip olmalarıdır. Örneğin yansıtan tek şeyin titreşimsel olarak konuşursak hala aktif olan çocukluk travması olduğunu düşünürler. Durum böyle olunca yetişkin yaşantımızda bir kez daha yansıyan, iyileşmemiş bir çocukluk travmamız olduğu ima edilir. Veya yansıtan tek şeyin sizin düşündüğünüz ve inandığınız şey olduğunu düşünürler. Bu nedenle ne zaman ve nasıl eşleştiğinizi soruyorsunuz. Sahip olduğunuz bazı düşüncelerin veya sahip olduğunuz bazı inançların sizi deneyimlediğiniz her şeye uygun hale getirdiğini söyleyebilirim. Gerçek şu ki az önce bahsettiğim şeylerden herhangi biri yansıtan veya neden bir şeyle eşleştiğinizin nedenidir. Yani hepsi aynı anda olabilir. Size çok kısa bir liste vereceğim ve bu çok kısa liste derken çok kısa bir şeyi kastediyorum. Size potansiyel olarak bir deneyim olarak dışa yansıyabilecek şeylerin çok kısa bir listesini vereceğim. Sizi potansiyel olarak bir şeyle eşleştirebilecek olan şey ilk şey inançlardır. Bu arada çoğunuz ne olduklarını bile bilmiyorsunuz. Çünkü onlar bilinçaltına çoktan gömülmüş durumdadır. Bu beni başka bir noktaya getiriyor. Sadece bilinçli düzeyde değil, bilinçaltı düzeyde de düşündükleriniz yansıtılır. Arzularınız ve duygularınız sizi bir şeyle eşleştirebilir. Direnişiniz sizi bir şeyle eşleştirebilir. Çözülmemiş travmalar sizi bir şeyle eşleştirebilir. Pozitif anılar sizi bir şeyle eşleştirebilir. Atalarınıza ait kalıplar sizi bir şeyle eşleştirebilir ve kişisel gerçek sizi bir şeyle eşleştirebilir. Kendinize ve başkalarına söylediğiniz yalanların neler olabileceğini tahmin edin. Doğum öncesi niyetler belirli deneyimleri hayal etmenize neden olabilir. Ve bu liste çok daha uzun ama olması gereken son bir şeyden bahsetmek istiyorum. Yaptığınız seçimler sizi belirli deneyimlere uygun hale getirebilir. Yani bunu lehinize kullanabilirsiniz. Farkına vardığımızda tamam, odaklandığım her şey gerçekliğimin bir parçası oluyor diyebiliriz ve böylece aynayı kendi gerçekliğimize çekebiliriz.
Hepimiz bu evrende modern bilimle açıklanamayan pek çok şey olduğunu biliyoruz. Bu, zihinlerini gerçekliğin o kadar dışına çıkarmak ki, bunu o kadar çok matris olarak görmek için eğittiler ki, deneyimlediğimiz zaman uzay realitesini alt kanunlara esnetebilirler. Uçabilen insanlar bunu yapabilirler. Frekanslarını yükseltir ve zihinleri onu öyle bir dereceye kadar açar ki, yasaların altındaki daha küçük yasaları, çekim yasalarını artık uygulayamazlar. Yani çekim yasasının yansıtma yasasının altındaki tüm yasaları yeniden yazan bir şey olarak düşünebilirsiniz. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğene basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı, diğer videolarımızdan haberdar olmak ve kanalımıza destek olmak için abone olabilirsiniz.